Bursa'dan geldim ben, sıcak, çok sıcak. Durulmuyor zaten nemden ama burası çok güzel.
Kar.
Keyifli, evet. İzlemesi de keyifli.
Teşekkürler. Ağrı'ya selamlar diyelim biz de.
Size Sakarya'ya selam gönderin.
Sağ olun.
Süphan Dağı manzarası çok güzel, inanılmaz güzel. Süründürüyor çıkarken. Bir daha gelmesem mi diye düşündürüyor ama bağımlılık da yapıyor. Bu benim ikinci gelişim. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Manzarası, tırmanışı, yorucu olması bile efsane. Çok heyecanlıyım.
Okay.
We start in Leipzig and we was go via Venezia by ferry boat to Greece, and from Greece we come to Turkey to Çeşme.
Yani biz Türkiye'nin her yerinde dağlara tur düzenliyoruz. Ama özellikle son 5 yıldır Van, Hakkari bu tarafta turlara çok geliyoruz. Bu sene de 20 arkadaşımızla birlikte Sakarya ve İstanbul'dan arkadaşlarla Nemrut Süphan Ağrı zirve yapmak üzere geldik. Ekibimiz heyecanlı. Ekibimizin çoğu ilk defa bu dağa çıkacaklar. Buradan da burayı yaptıktan sonra inşallah Ağrı Dağı'na çıkacağız.
Ağrı Dağı'na çıkmak çok güzel bir his. Ekip çıkarmak daha güzel bir his. Yani arkadaşların mutluluğunu zirvede gözyaşlarını ortak olmak, onların mutluluğunu görmek gerçekten çok güzel bir duygu.